Hepinize merhaba dostlar, Coin Peşinde ailesine hoş geldiniz. Bugün e, Tron Pledge'nin tanıtımını, daha önce tanıtımını çekmiş olduğum Tron Pledge'nin bugün arkadaşlar e, bir ödemesini istedim. Şuradan hemen gösteriyorum. otuz dokuz T R X talep ettim az önce arkadaşlar. E, şuradan da yansıdı zaten hesabınıza. otuz dokuz T R X yansıdı diye arkadaşlar. Saniyeler içerisinde hesaba yansıdı. Gerçekten çok güzel. on yedi gündür sistem işliyor. Telegram gruplarında daha hala aylarca gideceklerini vaat ediyorlar arkadaşlar. Ve Android uygulamaları var. Burada eğer Android uygulamasını kurmak isterseniz, ben kurdum. Ee, kurmak isterseniz kurabilirsiniz. Arkadaşlar yatırılan tutarı her gün yüzde on şeklinde size kazandırıyor ve ekstradan kayıt bonusu var. Ee, iki yüz T R X yatırılan tutarın büyüklüğüne göre arkadaşlar, bunu da, e, o iki yüz T R X'ten, e, ne kadar büyük bir yatırım olursa o iki yüz T R X'ten her gün o kadar büyük bir kazım oluyor. Ekstradan bunu da kazıyorsunuz. Sistem gayet güzel. Eğer yatırım yapmak isteyenler varsa tabii ki yatırım tavsiyesi vermiyorum. Size kalmış bir şey arkadaşlar. Bakın hesabınıza otuz dokuz T R X girişi oldu. Kısa süre içerisinde bakiyenize eklenecektir diyor. Borsamdan bildirim geldi. Şöyle burada depozito kısmı var arkadaşlar. Burada size verilen O R koduna veya cüzdan adresinize göndereceğiniz her tutar buraya saniyeler içerisinde yansıyor. Buradaki bakiyenize yansıyor arkadaşlar ve her gün yatırdığınız tutarın yüzde on şeklinde kazıyorsunuz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Sistem gayet güzel, benim hoşuma gitti. Ee, bu çektiğim, hatta bu çektiğim Tron Pledge'nin ikinci videosu. Bakın şöyle göstereyim. otuz dokuz T R X yatırma işlemi tamamlandı arkadaşlar. Saniyeler içerisinde ödemesini yapan bir sistem. Eğer girmek isterseniz girebilirsiniz. E, bu arada arkadaşlar Telegram grubumuzun linki de videonun altında olacak. Ayrıca sistemin linki de olacak. Sisteme kayıt, hala kayıt olmayanlar varsa oradan kayıt olabilirler. Ee, ondan sonra YouTube kanalına mutlaka abone olun. Bu tarz sistemlerle ilgiliyseniz mutlaka abone olmanızı tavsiye ederim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. E, aklınızda bir soru olursa mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.